Ben insanları Allah'tan değil de yatırlardan, kabirlerden, ölmüşlerden medet ummaya, yardım istemeye çağırdım. Ben böyle bir şey yaptım ise ya. Ben dedim ki yüzü su hürmetine istemek caizdir. Mecbur değildir. Geçen sohbetlerimde bile var. İstersen direkt Ya Rabbi diye dua diyoruz bu kadar. Hep yüzü su hürmetine istenmek diye bir şey yok ki. Namazda Rabbena atena diyor. Hep Rabbena diyoruz. Ya Allah diyoruz. Biz nerede millete diyoruz ki kabirlerden yardım isteyin? Biz kabirden yardım isteyin demedik ki. Kabirde yatan zatın Allah indindeki makamı hürmetine Allah'tan isteyin dedik. Demedik mi? Allah'ın gayrından isteyin dedik mi biz ya? Yaratan var mı Allah'tan başka? Her vaazımızda bunu söylüyoruz. Bu kadar cahillik olur mu? İnsanlara bidatlar işlettim. Hangisi bidat? Namaz mı bidat? Vaaz mı bidat? Ayet okuyoruz, hadis okuyoruz. Nerede bidat? İşimiz gücümüz bidatlarla uğraşmak. Adam kaderi inkar ediyor, onunla uğraşıyoruz. Öbürü tesettür inkar, onunla uğraşıyoruz. Namazı üçe indiriyor, onunla uğraşıyoruz. Deccal'ı inkar ediyor, onunla uğraşıyoruz. Bütün inkarcılarla uğraşıyoruz. Ne bidatı? Hep ayet hadisleri işletmekle uğraşıyoruz. Öyle mi değil mi? Siz beni tanıyan, dinleyenler olarak. Dini sanki cübbe giymek, sakal bırakmaktan ibaretmiş gibi insanlara dinin bu yönünü gösterdim diyecekmiş. Benim kadar bundan uzak bir adam var mı ya? Hep ne diyorum? Sade sakal değil, sade cübbe değil, sarığı sarmakla iş bitmiyor. Şunu yapın, bunu yapın, bu kadar helal var, haram var, insanlara akır görmeyin. Bunları devamlı konuşan bir adam. Ama sarık da İslam'ın sünnetidir demeyecek miyim? Cübbe İslam'ın sünnetidir demeyecek miyim? O yönünde söylerim. Ama diğer yönler bundan 1000 kat fazla söylüyorum. Öyle mi? Şahit misiniz? Ya bilmiyorum, yalan yere şahitlik ederseniz size sorarlar.